Beklentisi var. otuz yedinci dakikadayız. Bu pozisyonun ardından da şiddetli bir şekilde itirazı oldu Caner'in. Tolga ile mücadelesi maçın iyilerinden Tolga.
Caner'in saçları gitmiş.
Saçlar gitti. Saçlar nasıl gitti hocam? Onun da görüntüleri var. Verelim mi orada? Var mı görüntüler? Tamam. Verelim. Önce fotoğrafları verelim. Ee, eşi kuaför Özcan Tekcan beraberler. Ee, saçları şu şekilde. İlk an bu. <laughs> Sıfıra vurduktan sonra.
Ama Özcan abi de güzel kesmiş ya.
Evet evet. Caner de kendini görünce <laughs> hoşuna gitmiş. Ee, Caner e, hani derler ya kendine bakan bir futbolcu. E, metroseksüel deniyor ya yeni tabirle.
Metroseksüel.
Şimdi bir video da var bununla ilgili. Kısa bir videomuz var.
Caner Bey, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Emin ellerde.
Sıkıysa kötü. Efendim?
Emin ellerde.
Sıkıysa kötüdür.
Vay, eşe de bak ya.
Emin ellerde.
Siz ne yapıyorsunuz?
Güzel ilgileniyor vallahi.
Caner'de su yok mu?
Vallahi evet.
<laughs> Asistanı gibi.
Yani evet, bakım, full bakım yapılmış Caner'e. Performansı da kaldığı yerden de devam ediyor açıkçası.
Ya muhteşem, muhteşem oynuyor. İnşallah aynı şekilde devam eder.
Böyle de devam etsin.
Bravo.
Evet. Bu görüntüleri de ekrana getirmiş olduk sevgili seyirciler.
Evet.
Herkes yeni imajıyla ilk kez gördü. Bu imajın ortaya geliş şekli de buydu. Onu paylaştık. Dönelim pozisyona, Caner'in pozisyonuna.